Merhaba sevgili dostlar. Kuru, çiğnemesi zor kavurmadan sıkıldınız mı? Bu sırları öğrendikten sonra asla sert ve tatsız kavurmaya razı olmayacaksınız. Gelin, birlikte mükemmelini yapalım. Etlerin oda sıcaklığına gelmesi için pişirmeden yaklaşık otuz veya kırk dakika önce buzdolabından çıkarın. Ayrıca eti birkaç saat veya bir gece boyunca marine etmek, etin daha lezzetli ve yumuşak olmasını sağlar. İlk olarak kaliteli dana etiyle başlayın ve küçük küpler halinde kesin. Eğer iç yağı veya kuyruk yağı kullanacaksanız, bunları küçük küpler halinde doğrayın. Döküm veya kalın tabanlı bir tencereyi ısıtın. Kısık ateşte doğradığınız yağları eritin. Eti tencereye atın ve birkaç dakika karıştırmadan mühürlenmesini bekleyin. Suyunu saldığında bir tutam tuz ekleyin. Şimdi ekstra lezzet için istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Karabiber, pul biber, kekik, kimyon, biberiye ve defne yaprağı gibi. Tuzu başta eklemek eti sertleştirebilir, dikkat edin. Baharatları ekledikten sonra rengi altın sarısı olana ve suyu çekene kadar pişirmeye devam edin. Suyunu çok çekerse biraz sıcak su ekleyebilirsiniz. Eğer seviyorsanız biraz tereyağı ekleyerek zenginleştirebilirsiniz ama gerek yoktur. İşte bu kadar, sadece birkaç malzemeyle sulu, yumuşak lokum gibi kavurma yapabilirsiniz. Bu akşam deneyin ve farkı tadın. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.